Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, bugün size yüzümü göstereceğim. Bunca zamandır merak ediyorsunuz. Örneğin velet sanabilirsiniz beni. Evet arkadaşlar, 100 abone özel yüzümü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben çoğu videoda yüzümü göstermedim. Tüm videolarımda göstermiştim ama bu videomda söz veriyorum, size yüzümü göstereceğime yemin ettim. Şimdi kendimi göstereceğim. Öncelikle biraz bekleyelim. Hatta size elime çekmem için sayaç verin. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, gerçek yüzüm bu. Sizinle beraber soru cevap yapacağız. En sevdiğim oyunum ne? Half-Life 2. Sesin biraz güzel. Evet, bazen güzel bence. Ama neyse. Annem babam size yardım olmuyor. Ben videoları genellikle kendim çekiyorum. Bazen hata yapabiliyorum. Ve de odamda videolarda rahatsızlık olabiliyorum. Mesela bilmiyorum neler olabilir bence. Evet arkadaşlar, sizin için hazırladığım önceki video YouTube Shorts'tandı. Kaydımı Samsung Galaxy A7 2018 telefonumla yaptım. Bunu babam doğum günümü hediyem olarak verdi. Ve de bunun videosunu çektiğim tablet. Evet. Oyunları silmiştim. Resetledim bu tableti. Artık desenim var. Gördüğünüz gibi gösteremiyorum. Şarj aleti kopabilir belki. Evet, hala Android 4.22 Jelly Bean. Ama bunu çözebiliriz bir gün. Ses sorunu da var zaten. Ama neyse. Ve telefonumda kullandığım kayıt uygulamasını göstereyim. Ama ben onu yüklemeden kullanıyorum. İsmi ekran kaydedici. Samsung Galaxy ekran kaydedici. Evet, bu bütün yeni nesil Galaxy telefonlarında geçerlidir. Ve de bunu kullanmanız mümkün olabilir resmen. Neyse. Çok soru cevap yapmayalım bence. Ya da biraz daha yapalım. Evet arkadaşlar. Bazı videolarımı da bu masaüstü bilgisayarla çekiyorum. Monitörü kare şeklinde. Kasası da burası. Şarj aletleri var bir sürü burada. Burası kasa. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımın işlemcisi, yani laptopumun işlemcisi 2.4 GHz. Gördüğünüz gibi size göstermeye çalışacağım. Şimdi iyi bekleyin. Biraz bekleyeceğiz. Şimdi bu işi halledeceğim. Burada ekran yakalama kaydı ekleyeceğim.
Evet. Gördüğünüz gibi 16:9 ekran var. Evet, yüzümü kapattığım için affedin beni. Evet, şimdi onu küçülteceğim. Buraya eklerim video aygıtımı. Evet, kare gözüküyor biraz. Size bilgisayarımın özelliklerini göstereceğim. Geri dönüşüm kutusuna giriyorum. Neyse, unut gitsin. Bu bilgisayar diyelim. Demeyeceğiz, pardon. Onu sağ tıklayıp özellikler diyelim. Benimki Windows 10 olduğu için böyle. Evet, gördüğünüz gibi işlemci Intel Core 2 Duo, haklıymışım. P8600. Takılı RAM 4 GB, kullanılabilir 2.93 GB bilmem ne şeyi. 32 bit işletim sistemim, 64 bit işlemcim var. Evet arkadaşlar, benim yüklediğim işletim sistemi Windows 10 Pro 32 bit 20H2 sürümü. Evet arkadaşlar, size de soru cevap yaptığıma göre bu sonuncu sorum olacak. Size yapacağım nasıl soru olacaktı? Evet arkadaşlar, en çok uğraştığın video nedir? Ne hissettirir videosu. Ne hissettirir videosu için çok emek harcıyorum yani. Siz de ona rağmen abone oluyorsunuz. Yardımcı kanalım HHY ve Serkan'a abone olun. O da size abone olabilir belki. Bilmiyorum. Size yardımcı olabilir mi belki? Belki de o size yardım edebilir, bilmiyorum. Neyse. Şimdilik bu videonun bitirme sırasına gelelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar videomuz. Eğer kanalıma abone olup zili açarsanız videoları unutmayacaksınız. Ve de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.